Arkadaşlar merhaba, hoş geldiniz kanalıma. Ee, ex-partner videosuyla karşınızdayım. Bakalım ex-partner, eski sevgili, hatta eski eş, yengeç ise, yani yengeç burcu ise bakalım onun gündeminde neler oluyor, size dair güncel enerjisi neler, bir şansınız daha var mı, bunu konuşabilir miyiz? Ee, ve aslında sizin bilmeniz gereken şeyler neler? Böyle ufak dipnot şeklinde e, cümle cümle söyleyebileceğimiz güzel bir açılım olmasına niyet ediyorum. Şurası kesin anlaşılsın arkadaşlar. Sizin burcunuz değil. Ex-partner, eski sevgili, eski eşiniz yengeç burcu ise bu videoda kalın. Eğer değilse lütfen ex-partnerinizin burcuna göre seçip dinleyin. Ben deste enerjisini temizliyorum. Güzel enerjilerle açılmasına niyet ediyorum. Peki yengeç e, olan ex-partner, e, burcu yengeç olan, e, bakalım gündeminde neler oluyor? E, sizler ne bilmelisiniz onun gündemine dair? Ve size dair güncel enerjisi neymiş bir bakalım hemen. Sizler de bu aşamada lütfen e, onun adını, doğum tarihini, yaşananları şöyle bir geçirin bakalım içinizden. Şimdi gündemini alıyorum Yengeç Burcu expartner için. Ee, bu gündem, işte şöyle söyleyelim, hemen hemen aldığım tüm gündemler sanıyorum Merkür Retro Oğlak'ta olması e, dolayısıyla ve Yengeç'te gerçekleşen bir dolunay olması dolayısıyla ilişkilerimizi çok yukarı çıkarmış ve tamamen gündem konusu e, farkındalıklarla gelen ilişkiye dair e, değişim rüzgarları gibi görünüyor arkadaşlar. Tıpkı buradaki gibi zaten e, tam da Yengeç'te gerçekleşti işte e, dolunay. Buraya da çok büyük farkındalıklar, inançlarıyla ilgili maneviyatın artması, aile, yuva, gelenekler, geleneksel bağ, atalarla ilgili bir süreç ve e, çalışma hayatında hayatıyla ilgili, kendi konforuyla ilgili, maddi konularıyla ilgili <coughs> sevgili yengeç ilerleme kaydederken, ilerleme kaydettiğini ifade ederken aslına bakarsak kalben, duygusal anlamda ruhen çok yorgun olduğunu da ifade ediyor. Diyor ki çatışmalardan, tartışmalardan, uzlaş, uzlaşması olmayan yüksek sesli konuşmalardan yoruldum, sıkıldım dediği ve son yirmi günlük süreçte ama özellikle de yeni ay etkisiyle e, Kendi sevgisine olan inancını da tekrar yeniden e, aktif ettiği, maneviyatını da tekrar yeniden aktif ettiği, kendisini çalışma hayatına verdiği bir süreç. E, aşkla iliş-, e, aşkla olan ilişkiler kısmında ise dediğim gibi kendi halinde kalmak, iyileşmek, e, böyle birazcık yaşananları ve yaşananlar dolayısıyla ruhunda kalan, arta kalan, e, yaraları sarmakla ilgili, e, iyileşme, e, mücadelesi içerisinden geçtiğini söylüyor, e, açıkçası sevgili yengeç. Ve, e, şöyle söyleyelim, artık diyor benim diyor çok büyük farkındalıklarım var diyor ilişkimize yönelik diyor. Çünkü şöyle, e, ilişki süresi içerisinde işte takıntılarla gelen, saplantıyla gelen, kıskançlıkla gelen, e, işte, e, bitmesi gerekirken bir türlü bitmeyen veya uzamış, işte çünkü mahkeme kartı burada, belki de mahkemelik konular, belki de evlisiniz, eşiniz, aynı zamanda onunla ilgili mahkemenin de vermiş olduğu sıkıntılar dolayısıyla birbirinize olan inancı, aşka olan inancı, e, kaybetmiş olma ihtimali de yüksek arkadaşlar. Çünkü şöyle söyleyelim, aslında yaşamış olduğu bu sıkıntılı süreç Yengeç Burcu'na net olarak maneviyatının arttırılması, maneviyatında bir yükselme, olanın görünürdekinden ziyade dibine inme, yani buzdağının altını görmek, bir bütünü tamamen keşfetmekle ilgili de bir süreci açmış. O yüzden on iki Aralık'tan bu yana özellikle, e, biraz daha mesafeli kalan, biraz daha böyle sınırlar belirleyen, kendisini iyileştirmek adına derinleşen, e, ilişkilerden uzak kalmayı tercih eden bir tabiatı var. Ama, e, şunu da söyleyelim, tüm farkındalığı da üzerinde. E, ilişkinizde ne yaşadıysanız, e, haklı haksız ayırt etmeksizin yaşanan her şeyi, e, ayıklamış durumda. E, evet, gerçek bir sevgi vardı, sevgisizlik var diyemeyiz buraya ama inanç eksikti. Yani, e, Yengeç Burcu şunu söylüyor size, diyor ki, e, bana olan inancı, e, inançsızlığın beni, e, üzdü, kırdı, e, darmadağın etti dercesine geliyor arkadaşlar. O yüzden, e, tekrar yeniden toparlanmak, e, ilişkideki yaşananlar dolayısıyla, e, birbirinizden özür dilemek, birbirinizden af dilemekle ilgili de önce iyileşme şartı getirmiş gibi görünüyor. E, gündeminde dediğim gibi, e, daha çok, e, ilişkinize yönelik, yaşanmışlıklara yönelik bir muhasebe gerçekleştirdiği ya da ilişkinize dair eğer bir boşanma durumu varsa boşanma durumuna dair, e, ciddi düşüncelere daldığını da, e, ifade edebilirim. Kalben duygusal alanlardan çıkıp maddi konulara odaklanmayı, kariyer hayatına da ilerlemeyi, E, kendi konforunu genişletmeyi, ailesiyle, güvendiği insanlarla zaman geçirmenin kendisine iyi geldiğini söylüyor. Kendisini iyileştirmeye dair inancının arttığı, arttığını ifade ediyor. O yüzden önümüzdeki iki aylık süreç içerisinde de dinlenmek ve mola adı altında e, ikili ilişkilerin e, yorucu enerjisinden de uzak durmak istediğini, uzaktan bakmakla yetinmek istediğini ifade ediyor arkadaşlar. Peki size dair e, duygu ve düşüncelerine gelelim. <coughs> Çok pardon. Diyor ki, çok hırs yaptım, bunun farkındayım diyor. Özellikle size dair. Ee, ve yönetmeye kalktı. Yani size olan duygularını, sizin ona olan duygularını yönetmeye kalktı. Yönetimsizliği gördü. Sizin tarafınızdan istenmemek, işte sizin tarafınızdan reddedilmek, işte tartışmalar, tartışmalarda inatlaşmak, takıntılı davranmak, dediğim gibi yönetmeye çalışmakla ilgili bir süreç geçti ki bu süreçte gerçekten yeri geldi size dair çok duygusuz tavırlar sergiledi. Duygusu olmasına rağmen karamsar kalarak, geri çekilerek gerçekten size gerç size birçok anlamda onun için ne kadar değerli olduğunuzu belki de hissettiremedi. Ama her ne olursa olsun arkadaşlar, özellikle <coughs> son bir yıllık süreci ilişkinize yönelik değerlendirirken ya da kendisini e, ilişkinize yönelik böyle bir e, bak- bakarken e, gerçekten çok e, çocukça, çok e, deneyimsiz, toy yaklaştığını e, ama birçok şeyi öğrenip tecrübe ettiğini, yani sizinle birlikte e, kendi hanesinde bir tecrübe oluşturduğunu, farkındalık oluşturduğunu, e, birçok konuda çok ciddi e, çıkarımlarda bulunduğunu e, söylüyor ve zihnen aslında e, bu ilişkinin olmaması gerektiğinin en doğru e, olduğunu, kalben hala acı çektiğini, e, işte e, size dair gündemde dediğim gibi edinmesi gereken her türlü bilgiyi edindiğini ama yine de e, daha hala e, aranızdaki o hızlı iletişim, cıvıl cıvıl, rengarenk, böyle hani e, aklını başından alan o iletişimde özlediğini söyler şekliyle geliyor arkadaşlar. İhtiyaç duyar şekliyle de geliyor. Yani konuşmak, iletişime geçmek, hani bir şeyleri başlatmakla ilgili bu enerji içerisinde olma isteğini de e, ifade ediyor. Peki olur mu dersek arkadaşlar şöyle söyleyelim. E, bir kere burada öncelikle e, karşı tarafın ex-partnerin e, artık e, sizlerin bu konuya e, çok da böyle hani sıcak bakmadığınızı düşünür şekliyle geliyor. Diyor ki e, artık hani e, sizler daha güçlüsünüz, daha güçlü bir duruş sergiliyorsunuz. Yani artık daha iradelisiniz. E, sizlerin iradeli olmanız, artık bu ilişkiye dair daha net bir e, tavır takınmanız e, Onun e, hani e, nasıl söylesek hani gel gitlerini ya da dengesizliklerini kaldıramayacağınızı e, biliyor olması dolayısıyla böyle çok e, hani size karşı cesur bir adım atması gerekecek belki de. Ama şöyle söyleyelim, birçoğu da e, Burcu Yengeç olan ex partnerinizin birçoğu da sizin ya çevreniz tarafından e, etki altında kaldığınızı e, ya da artık onu istemeyeceğinizi düşünüyor arkadaşlar. Eğer beni dinleyenler, işte e, sizler erkekseniz arkadaşlar, e, ex-partner Yengeç Burcu kadınıysa eğer, hayatınızda bir başkasından da şüphelenmesi dolayısıyla da e, sadakatsizliğe de gelemeyeceğini, bu nedenle de bu ilişkinin olmayacağını da söyler bir enerjide geliyor. E, bunu da ifade edelim. E, ya da şöyle söyleyelim, eğer bir evlilik vardıysa bile e, Yengeç Burcu şu anda hani aile ve anne etkisinin çok yüksek olduğunu da söyler arkadaşlar. Bir dakika. Evet. <coughs> Buradaki e, sizin burcunuz ne olabilir dersek e, arkadaşlar, e, akrep olma, boğa, e, başak, yay, oğlak, e, terazi, yengeç, e, yay ve aslan olma ihtimaliniz yüksekmiş arkadaşlar. Peki sizin mesajınızı alalım. Hemen bir dakika. Evet. Zarife ile birlikte alıyoruz sizin mesajınızı. Kızım bir dakika anneciğim. Hadi bakalım. Bu mesaj sizin olacak. Kavuşmak an meselesi e, dedi. E, sizler kavuşmak ister gibisiniz arkadaşlar. E, değnek sekizlisi aslında uzakları yakın etmek, iletişimi başlatmakla ilgili hevesi getiriyor ama ex-partner yengeç, ex-partner kılıç ikilisi ve kupa dörtlüsüyle zihne katiyeti ve kalbe çok ciddi e, bir e, yönetim arzusunu getiriyor arkadaşlar. E, ama neden olmasın? Yani evren bir şeyleri <coughs> bahane eder çünkü gökyüzünde kadersel değişimlerin ve dönüşümlerin de yaşandığı bir süreçten geçiyoruz. Özellikle bu hafta e, Satürn enerjisi çok yüksek. E, Satürn ödüllerini de cezalarını da e, şu aralar dağıtmakta. E, o yüzden an meselesi, kavuşmak an meselesi dediği olay dilerim gönlünüze göre, niyetinize göre olsun. Sağlıcakla olsun arkadaşlar. E, ama bakalım.
Ne bilmelisiniz? Farkındalığınız ne olmalı? Savaşçı bakire dedi. Plan yapın ve odaklanın. Arkadaşlar gerçekten e, sizler e, kolay pes etmeyecekmişsiniz gibi. E, o yüzden e, dedi ki plan yapın ve odaklanın dedi burası. Hayırlısıyla olsun, mücadele zamanı der gibi, savaşa hazırlık var gibi. E, bakalım Yengeç dolunayının etkisi neydi? Cesur olun ve ilk adımı atın e, dedi. Yengeç, Yengeç dolunayın e, önce ayın olarak vermiş olduğu e, enerji de bu şekilde geldi. Peki e, size vereceği mesaj ne olur diyelim. Seni asla bırakmayacağım dedi otuz rakamıyla. Ben senin, ben senin bende gördüğün ve sevdiğin insanı kendimde açığa çıkarmak istiyorum ancak hayattan korkuyorum dedi. Ee, o yüzden değişimde ve dönüşümde olduğunu söyler, dinlenmekte ve meditasyonda olduğunu söyler ki değnek dokuzlusu da burayı ifade etmişti. Arkadaşlar size aldığım mesajlar cesur olun ve ilk adımı atın, e, plan yapın ve odaklanın, kavuşmak an meselesi dedi ama e, e, çok da cesur yaklaşmak değil, çok ciddi risk almak değil. Çünkü dediğim gibi bakın size dair düşünce, duygu ve düşüncelerine baktığımda düşüncelerinde kılıç ikilisi var. Duygularını kamufle ediyor, duygularını örtbas ediyor, duygularını görmezden geliyor, duygularıyla e, ilgilenmiyor. Kalben kupa dörtlüsü, incinmişlik var. Diyor ki e, senin beni gördüğünde ben seni görmedim, benim seni gördüğümde ise sen beni görmedin. Biz res, e, rast gelemedik, denkleşemedik ama denk geleceğiz ümidi var burada arkadaşlar. Ümit güzel şey. O yüzden e, değnek kraliçesi geldi. Aslında olumlu ama buradaki olumlu e, şartı şu. Ne istediğinize karar verin. Bir şey ya vardır ya da yoktur. İkilemde ya da e, muallakta kalmamalı. Seviyorsanız seviyorsunuzdur. Seviyor gibi davranırsınız. O ılımlılıkla yaklaşırsınız. Sevmiyorsanız da artık sevmiyorsunuzdur arkadaşlar. O yüzden net kararlar almak ve arkasında durmakla ilgili çok ciddi bir uyarı olarak da nitelendirebiliriz. O yüzden e, eğer aramak gibi e, bir fikriniz varsa e, cesur olmadan önce, ilk adımı atmadan önce neyle karşılaşacağınızı da bilin. Çünkü iki aylık bir sürece daha ihtiyacımız var burada. E, iyileşmek için, olgunlaşmak için, anlaşılmak için, akabinde sonrasında savaşınızı verirseniz çok daha cesur, çok daha güzel, çok daha reelde bir savaş vermiş olacaksınız. Bence e, orası daha güzel olacakmış gibi görünüyor.
Zaten sizi bırakmayacağını söyledi. Ben senin bende gördüğün ve sevdiğin insanı kendimde açığa çıkarmak istiyorum ancak hayattan korkuyorum dedi. İşte bu korkuyu da yenmesi gerekiyor yine. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.